Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tiger367. Herkes bu videomda sizlerle birlikte Minecraft Craftrise ama arkadaşlar bu videomuzun konusu o değil. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere nasıl Craftrise'da sınırsız sonsuza kadar açıl hiç silinmeyen skin nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar Google Chrome'umuzu açıyoruz. Buraya arkadaşlar NoMC yazıyorum ve aratıyorum. En üstteki siteye tıklıyoruz. Yo değil ya. Aynen benziyor mu? Bu skin'i aldım diyelim. Burada 3 tane ismi var. Siz buradan üçünden birini seçeceksiniz. Ben diyelim buradan bu hesabı sevdim ismini. Şimdi burayı kapatabilirim. İlk önce ben burayı kapatayım. Sonra craftrise.tc yazarak hemen Craftrise'ın sitesine gidiyorum. Kayıt ol diyorum. Ben önceden bir deneme yapmıştım, o yüzden bu burada. Hemen arkadaşlar buradan sağ klik kayıt ol diyorum. Kullanıcı adını yapıştırıyorum. Şifre yazıyorum hemen. Sonra arkadaşlar şifresini de yazalım. Ben şu an sallıyorum çünkü benim e-mailim şu an dolu. Yani şu an o e-maili gösteremiyorum. Bir sorunu var. Kayıt ola bastığınızda arkadaşlar kayıt, bakın bu kullanıcı adı misal alınmış. Ben hemen CTRL yapıp şuradan bir daha deneyeceğim. Pardon. Buradaydı. Hemen başka bir isim alalım. Misal M4R1 aldım. Nerede? Kayıt ola bastım. Ben şuraya bir F5 atayım. Hemen burayı dolduralım ben. Tekrardan doldurayım. Hop yazdım. Hop hop. Kayıt ola bastım. Ana bu da alınmış. Bunu yapalım. Bu alınmamıştır. Ha, e-posta alınmış. Hemen mail.com e-maili düzelttim. Arkadaşlar bu mevcut değildir artık çünkü. Tamam. Burada isminizi nerede? Şu an ismim That Son.
1 2 3 2 pardon 23. Hemen şifre yazalım. Giriş yap dedim. Şu an girmedi. Hemen oyuna gireceğim arkadaşlar. Çıkıp bir tekrar gireceğim. Çünkü arkadaşlar sizde ilk denemede olmayabilir. Bunu bende de olmamıştı çünkü ben de denedim. Oldu arkadaşlar. Şimdi hesabımız açılıyor. İlk denemede de olabiliyor bazen bu. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Hemen oyun açıldı bakalım. Şu an denemede olmadı misal. Ben çıkacağım. Ben buraya bir tane arkadaşlar geldim. Bakayım nerede, ben oraya videoda yaparım. Arkadaşlar bakın oyundan çıktım, girdim ve skinimi oldu. Bu hesabı aslında aranızdan birine hediye edebilirim kasıp ben bir bayağı. Ne bileyim böyle bir demir falan yapıp hediye edebilirim birinize. Şu hesap şu an kömür, ben demir bir yaparak falan size edebilirim bu hesabı da. Arkadaşlar neyse hemen şuraya ben ileri doğru gideceğim. Videoyu orada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için ve bu hesabı çekiliş yapmam için bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Bye bye.